Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tel şehriye pilavı yapıyoruz. Malzemelerimiz 2 su bardağı tel şehriye, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 şeker kaşığı tuzumuz var. Tel şehriye pilavımızı yapmaya başlıyoruz. Tenceremizi ocağımıza aldık. Tenceremizin altını yaktık. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Tel şehriyemizin yarısını tenceremize ilave ediyoruz. Yarısını tabağımızda bıraktık. Tel şehriyemizi kavuruyoruz. Ocağımızın altı kısık. Tel şehriyemizi kavuruyoruz. Pilavımızı iki renkli yapmak istediğimiz için yarısını kavurduk, yarısını tabağımızda bıraktık. Tereyağımızı ilave ediyoruz. Tel şehriyemiz kavrulduktan sonra tereyağımızı ilave ettik. Şimdi tabaktaki diğer şehriyemizi ilave ediyoruz. Yakmadan, rengini değiştirmeden diğer tel şehriyemizi de şöyle bir çevirdik.
Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz suyumuzu ilave ediyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz 2,5 su bardağı sıcak suyumuzu ilave ettik. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Tel şehriye pilavımızı karıştırıyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Tel şehriye pilavımızın pişmesini bekliyoruz. Tel şehriyemizi klasik su bardağıyla 2 su bardağı kullandık. Yine klasik su bardağıyla 2,5 su bardağı su ilave ettik arkadaşlar. Pilavımızın pişmesini bekliyoruz. Şehriye pilavımız suyunu çekti gördüğünüz gibi. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Pilavımızın dinlenmesini bekliyoruz. Tenceremizin üzerine kağıt havlu serip veya mutfak havlusu serip pilavımızı dinlendiriyoruz. Pilavımız dinlendikten sonra servis tabağımıza alıyoruz. Evet arkadaşlar, iki renkli tel şehriye pilavımızı servis tabağımıza aldık. Bugün sizlerle birlikte tel şehriye pilavı yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.